I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Late game oynamamız lazım. Late'de de bazı çarları güçlü ama bizim takım kazanır ya. Late'de net kazanırız. Net kazanırız bu arada. Hani maymun gibi oynamadıkça. Güzel başlangıç. E Vallahi helal olsun. Büyük risk baba. Vallahi helal olsun. O kaybettik. Şifam var sandım ya. Ben de diyorum bu çocuk hala niye zorluyor Varus? Bizim eleman ölmek üzereymiş. Süpersin. Süpersin be agacım ya. Allah belanı. Bir süpersin dedik. O koydu ortalığı. Neyse, neyse. Alamayız değil mi bunu? Yone iki kill. Alırmışız lan herhalde. Öyle gidilir. Bir çizmenin, bir itemin, bir de saldırı gücü. Jackson iyi oynaması lazım. Talon Yone. Yone kazanır. Çok riskli hareketler. Ama iyi takip etti. Şimdi gidip yükünü falan da alabilir. Yok yok ya, yapamayız bir şey. Flash'ı var mı? Flash yok ki. Süpersin. Süpersin be. Oğlum. Manam yok. Manam olsa atardım. My bad. E şey, mid A F K kaldı. Minyondan fake yedik. Yani Bilal. Niye öyle bir şey yapıyorsun ki kardeşim? on dokuz var. Şimdi şöyle bir şey oynamamız lazım. Nasıl yapacağız? Ulti. Lan gördünüz adamı. Lan son vuruş bekletme be. Ayıp lan. Talon'un gelmesi lazım yani. O da haklı A F K kalmakta. Dakika beşte üç kere nasıl ölür ki bir eleman?
Ya nasıl ölmez ya? Ulti attı sandım ben orada. G G maç. Hmm. Yani böyle bir şey olmaz baba ya. Belki ben kötü oynadım. Gittim bu çocuğa fokus yapmamam lazımdı ama. Muazzamsın. Adam ejderi aldı tek başına. Vur vur. Ya baba girdi, o menzildeydi ya. Yone falan yok. Çık. Yone midde tamam. Ben Varus ultisini attı sandım ya. Alamet falan filan. Çok hasar yiyor. Baba baba olmuyor böyle ya. Bu oyun bozgun. Ne yazık ki. Harbi agacım ya. <laughs> Deneme kardeşim. Deneme. Allah belanı deneme. Çık çık. Allah belanı ya. Yani. Belli baba, anasının nikahına kadar adam peşlenir mi ya? Kaybediyorsun oyunu. Yani reportlayacağız baba ya. Böyle kişiler gelmemesi lazım oyuna. Adam mavi olmuş bir de ya. Allah'ım ya Rabbim. Haberi yok ya oyundan. Ya bak, bu oyunu kaybetmek için insanın salak olması lazım. Ve salaklar var bu takımda. Yazalım da artık ne diyorlarsa desinler. İmkansız bu oyunun kaybedilmesi ya. Vallahi imkansız. Ama ya oyunu yirmi beşe kadar gideceğim, farm yapacaksın. Şu çocuğu kim tutabilir ki burada? Yone mi tutacak? Allah aşkına. Ben anlamıyorum. Bu çocuk kırmızı olması lazım. Oyun tarzını sıçayım ya. Vallahi kaybedilmeyecek oyun bu ya. Yapma işte. Yapma. Aptal. Sonra niye sövüyorsun?
Yok baba yok, bunlar bilerek ölüyorlar ya. Vallahi salaklar yani. Hani ben hayat, hayatta hakaret etmem ama şu oyun tarzı, o bilmiyorsan oynamayacaksın. Bunlara da oyun kaybediyoruz. Ne diyeceksin işte. Harbi boşuna oynuyoruz ya. Ya inan ölmeye çalışsalar bu kadar ölemezler isteyerek. Vallahi billahi. Ama ama işte oyun tarzı. Ne diyeceksin ki? Tavuklar bilerek ölüyor ya. Aman aman. Yani zamana oynayacağız baba. Şey, zaten kaybettik de oyunu. Niye F F vereyim? Oynayabilen oynasın. Çocuk nerelerde dolaş. Şaka gibi ya. Anasını avradını yuh. O kadar kötüler ki. Yani şu oyuna bak ya.